Zaten programımız güzel. Biz de o güzelliklerden biraz bize düşen paydan alırız.
Çok seviniriz.
Sizin güzelliklerinizden.
Seve seve paylaşmak isteriz. Bugün aslında programımızda izleyenlerimize dahil edelim istedik ama sizin hem eserlerinize çokça yer verelim hem de biraz sohbet edelim istedik.
Evet.
Onu da bir sonraki programımıza bırakacağız.
İnşallah.
İzleyenlerimiz de telefonlarla, canlı telefon bağlantısıyla programımıza mutlaka dahil etmiş olacağız.
İnşallah.
Bu arada hemen şunu sormak istiyorum ben. Siz verdiğiniz işte konserlerde insanlarla bir araya gelirken 3 Ocak'taki etkinliğinizde de eserlerinizi paylaşırken aynı zamanda bir sohbet ortamında oluşuyor mu?
Evet. Tabii sohbet de olacak muhakkak.
Hı hı.
Sadece salt biz şöyle bir şey yapmıyoruz. Yani vatandaş gelsin otursun, konser olsun bitsin gitsin. Böyle bir şey düşüncemizde yok. Bir sohbet edelim önce bir 10-15 dakika, yarım saat. Efendim insanlarla bir enerji alışverişi olsun. Bir sahne ısınsın. İnsanların kalpleri biraz hazırlıklı olsun.
Değil mi?
Çünkü ortam güzel olunca, anlatılan şey güzel olunca, dinleyen de güzel olunca gerçekten güzel sonuçlara gidiyorsunuz. Zengin bir program. Dediğimiz gibi biraz sohbet olacak, biraz şiir olacak. Faruk Ambarcıoğlu eski dönem milletvekilimiz o şiirler okuyacak. Güzel bir sohbetimiz 15-20 dakika. Arkasından Yaşar Bey kendi hatıralarını anlatacak.
Anlatacak.
Vatandaşlarla buluşacağız. Belki kitaplarımızı imzalayacağız. Bizim kasetimiz çıkarsa kasetimizi sevdiklerimizle buluşturacağız. Sema gösterisi, küçük bir sema gösterisi olacak.
Oldukça dolu dolu.
Ve şöyle de bir sürpriz var. Almir Turizm bizim gecenin sponsorlarından Bursa'da bu konuda eğil. Bir vatandaşımız da benimle beraber mukaddes topraklara götürecek.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel. Bunu duyuralım.
Yani öyle bir çekilişle de biz de Şubat-Mart aylarında genellikle Cidde'de ve Mekke'de Türk hacılarına program yapmak üzere gidiyoruz.
<laughs> Hı hı.
Yılın 1-2 ayını da öyle değerlendiriyoruz. O da bambaşka bir şey. Eserlerimizde zamanımız kalmadı.
Hı hı.
O dünya Müslümanlarını ilgilendiren Beytullah'ta Ben diye bir şiir var.
Çok güzel.
İnşallah onu bir başka zaman okuruz. Allah izin verirse 2012'de güzel sürprizlerimiz olacak televizyonda malum.
Değil mi? Kesinlikle öyle. Duyurmuş olalım.
İnşallah onlar şu altyapılarını hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Güzellikleri paylaşacağız inşallah.
Harika. Bu çok güzel bir haber. Ben hemen böyle altını çizmek istiyorum efendim. 3 Ocak'ta Tayyare Kültür Merkezi'nde sevgili Mesut Yavaş'ın, aynı zamanda Yaşar Alptekin'in güzel bir sunumu olacak. Ekip arkadaşlarınızla beraber eserleri canlı canlı paylaşacaksınız Bursalılarla ve o akşam eğer orayı ziyaret ederseniz ve tercih ederseniz çekilişle bir kişiye çok güzel bir Almir Turizm sponsorluğunda güzel bir armağan olacak.
Tabii canlı eserlerimiz. Evet. Tabii Almir Turizm sponsorluğunda inşallah götüreceğiz. Bana ulaşabilirler Facebook'tan. Çok rahat ulaşmak.
Facebook sayfanızdan
Mesut Yavaş deyince çıkıyor. Oradan ulaşabilirler.
ulaşabilirler, iletmiş olalım.
Bu güzellikleri sizi de davet ediyoruz protokolümüze.
Çok teşekkür ediyoruz. Mutlaka orada olmak isterim.
O akşam güzellikleri hep beraber inşallah paylaşırız.
Paylaşmış olacağız.
Biliyorum ki eksik çok nokta kaldı anlatacağımız, paylaşacağımız.
Estağfurullah.
Ama süremiz de bir o kadar <laughs> hızlı bir şekilde aktı ve geçti.
Hızlı geçiyor değil mi?
Nasıl geçtiğini anlamadık.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık ve gönlünüze sağlık.
Sağ olun efendim.
Hep bir aradaydık, biz çok mutluyduk. Güzel bir hafta sonu diliyoruz izleyenlerimize.
İnşallah.
Güzel günler, keyifli günler diliyoruz. Çok da güzel şeyler dillendirdiniz. Umarım en güzel şekilde hayatlarına geçirirler.
Estağfurullah. İnşallah faydalı olmuşuzdur.
Mutlaka çokça faydalı oldu. Son güzel bir canlı performansımız olacak. Siz son olarak izleyenlerimize neler paylaşmak istersiniz?
Efendim bütün izleyicilerimize en derin sevgi ve saygılarımı, kalbi muhabbetlerimi vasıtanızla, aracınızla iletiyorum.
Çok sağ olun.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgi ve saygıyla kalın, muhabbetle kalın, aşk olsun, ziyade olsun diyorum.
Harikasınız. En güzel sözü siz söylediniz. Aşk olsun, ziyade olsun. <laughs>
Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, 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 Ya Resulallah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Nebi Allah. Kanat vururum Döner dururum, yanar kururum, pervane miyem? Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemane miyem? Allahu Allah, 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 Allahu Allah.